Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu derenin ismi arkadaşlar Kızıldere işte. Kanalın ismi Kızılyurt. Buradan esinlenerek konmuştur. Yani bu da bu mevkiye Kızıldere diyorlar. Toprağı böyle kırmızıdır. Buranın ismi Kızıldere. Tabi. Yeter. Şimdi Mahir Çayan'ın Tokat'ta kurulmuş olduğu köyün adı da Kızıldere ama bu Kızıldere değil. Bura bir köy değil arkadaşlar. Bura bir arazi ismi. Yani Kızıldere deyince sonra burada bir Kızıldere araman. Bir Kızıldere köyü yok. Burası sadece mevki olarak. Şimdi güneş çok kötü vuruyor, göstertmiyor. Güneş vurmasa bayağı uzun bir deredir bura. Kaç! Burası böyle arkadaşlar. İşte buradan Kızılyurt. Kanalın ismini Kızıldere değil de Kızılyurt olarak belirtmiş oldum. Görüyorsunuz arkadaşlar, aynı bahar ayı gibi.
Bahar ayı gibi güvermiş. Yağmur buralara fazla yağmış. Yağmurun fazla yağmasıyla çok güzel ot gelmiş. Kızıldere'nin bu kuzaylar da böyle yemyeşil. Yani bu dereyi bitirmesi mümkün değil buraları. Çünkü davar sayısı az. Arazi geniş. Kes! Aç! Aha! İşte böyle arkadaşlar. Buraya Kızıldere diyorlar. Bu taraf çok sarp. Çok dik. Kuzayı çok güzel. Kuzay kısmını koyun çok güzel yaylıyor ama bu güney kısmını koyun tutmuyor. Tutmaz çünkü çok dik. Aç! Aç! Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Koyun dereye girince biraz gitmez.